Bir X bir firma bir grubu popofluyor ve o ekip o popoflanan ürünleri tanıtırken, markayı tanıtırken tabii canım yani.
Ha, çantalar bilmem neler dolu, hava atacak ya. Hafif bir eğimli yerde ayağı yetişmiyor. Böyle boşta sallanıyor, laps yere düşüyor ondan sonra.
Anam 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 bir kaldırım falan oluyor sana.
Ha. Ama bu adam egosu oğlum.
Kaldıramıyorsun ki. Abi büyük kaldırmak da zor. Zamanlı ha. İki zamanlı motorla herif Transfagaraş'ından bip bip diye yanımızdan geçti ya. Biz de böyle GS'çiler, MS'çiler böyle baka kaldık, güldük falan. Ceza olsun bak, buna itirazım yok. Ama sen gelip bir motorcuya kardeşim E5 gibi bir ortamda 50 ile gideceksin diye ceza yazarsan işte orada o zaman çarşı karışır. Aga ya haksız mıyım? <laughs> Ben dünyanın öte tarafında bana söylenen bir cümle var ya.
Nedir?
Sen onun dedi nereden tanıyorsun dedi ya. Onun kadar boş adam yok dediler bana ya.
Ha, ağzıma oku.
Ha. Bindiğim motora göre değerlendiriyorlar.
En büyüğü sendeyse hürmet
Umarım değişir.
Abi en büyük bende olsa ben de ona göre yürürüm, gezerim.
büyük.
Şimdi bak o başka bir şey. Mevzu bak. Şimdi
Ben Çin'e gittim bak, çok rahattım orada.
<laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs> Herkesin motoru ufak.
Motorda Emre K.
Ah. Emre K senin Şankay'la bir var mı abi?
Var işte abi.
O da denizin soğuk sularından gelen bir
Tabii canım
Değil mi?
arkadaş.
<laughs> O da var.
yani. <laughs> Yaptığın için öyle bir şey oluyor olduğunu zannediyorsun.
Piksel piksel yollar, beni kimler anlar? Sevdiğim yok yanımda, yüreğim kan ağlar.